Anne babaların çocuklarının mutlu ve güçlü olmasını istediğini e, düşünürüz ve gerçekten gerçekten bilinçli olarak hiçbir anne çocuğunun, hani değil mi, mutsuz, güçsüz ve hasta olmasını istemez. Ama işte farkına varmadığı ve hayatını yöneten, çocuğunu da etkileyen alt beyin seviyesinde mesela bir baba kendisini böyle çok başarılı olarak sürekli anlatan bir baba, erkek evladının ya da kız evladının kendisi kadar, hatta kendisinden daha çok başarılı olmasını istemeyebilir. İstemez nokta demiyorum ama yanlış anlamayın. İstemeyebilir. Bunu istemesi için kendini aşmış olması lazım. Öyle insan sayısı az. İstemez, istiyor gibi gözükür ya daha doğrusu istiyordur ama bilinçaltı süreçlerinin dinamiklerinin ve zorlanımlarının farkına varmadığı için, ki birçok insan farkında değildir. Efendim, e, sınavda yüksek puan almasını ister, gözükür ama istemiyordur. İşte evlenip mutlu bir evlilik kurmasını ister gözükür ama istemiyordur ama farkında değildir. Güçlü, ayaklarının üstünde duran birisi olmasını istiyor gözüküyordur, istiyordur ama farkında değildir. Alt beyin bilinçaltı düzeyinde istemiyordur. Ve çocuk çarnaçar, çaresizce efendim, e, Stockholm sendromu gereğince e, ebeveyninin bu e, isteğini, hani şöyle yapıyorum şu bileklik gözüksün diye, hani renk kontrastı, hani havalı. E, Stockholm sendromu gereğince efendim ne yapar? Bilinçaltı düzeyde başarılı olmaktan korkar efendim. Korkar. Bildiğin korkar. Başarılı olma söz konusu olduğunda öyle bir ihtimal belirdiğinde kodun, çocuğun kalbi küt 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 atmaya başlar. Hop onu ne yapar? Bozar. Nasıl bozar? Her şeyi etkiler. Kendisine iş teklif edeni, çalışmak isteyeni, kendi yeteneklerini kapatır. Bir takım yanlışlar, salaklıklar yapar. Bahane uydurur, oradan kaçar. Yani kendim yaşadım, biliyorum.
Bize çok büyük bir iş vermek isteyen bir büyük bir bankanın görüşmesinde o görüşmenin iyi sonuçlanmaması için nasıl baltaladığımı, bir yandan baltalarken <laughs> bir yandan da ama ben ne yapıyorum Allah'ım dediğimi çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Büyük bir reklam şirketi, bayağı büyük, pardon şirket değil, büyük bir şirket bayağı yine bu bankalardan birisi. Bizle bir sponsorluk anlaşması için görüşmeye gittik o kulenin tepesine. En tepedeki kadınla konuşuyoruz masada. Ben öyle bir şey söyledim ki hani e, yıktım perdeyi, eyledim viran, hani mıçtım, üstüne de bir tane tüy diktim. Sonra dedim ki ya ben bunu niçin yapıyorum? E, başarıdan korktuğum için. Çünkü başarıdan korkan ne yapar? Şundan dolayı yapar. Eğer başarılı olursam var olamam, sevilmem. Çünkü sevilmemek ölmekten beterdir. Bununla ilgili bir şarkı var mı ama? Üç Hürel'in galiba öyle bir şarkı var. Ona benzer bir şarkısı. Üç Hürel'in. Bilenler bilecek. Yaşlılar bilir tabii Üç Hürel. Kim bilecek? Ya sevilmemek ihtimali bile ölme duygusu verir ve kalbini küt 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 attırır. Oradan kaçarsın yani. Seni başarılı kılmaya çalışan kişinin eline vurursun. Mecazen söylüyorum tabii ki. Ee, kırarsın dalını. Sevmeye çalışan kişinin de kalbini kırarsın. Oradan kaç, kaçırırsın onu. Yani çünkü korkuyorsun. Yani öyle karar vermişsin. Yazılım öyle olmuş dostum. Yazılım öyle olmuş. Şimdi efendim çocuklara anne karnında bile çalışılabilir. Hatta daha iyi olur. Çünkü çocuklar dirençleri yoktur, efendim şeylikleri, katılıkları yoktur. Her şeyi bildiklerini iddia etmezler. Toplum tarafından henüz şekillendirilmemişlerdir. Yalan yanlış şeylerle, değil mi? Toplum tabii ki sadece yalan yanlış şeylerle şekillendirmez. Yani dünyada yaşamak için gerekli temel bilgileri de verir, değil mi? O başka bir şey. O toplum içinde yaşamak için temel bilgiler ama bunun yanında da pişmiş aşa su katar. Bu, bu örnek olmadı. Ee, bir yandan da Küçücük bazı küçük minik minik zehirler koyuverir suyuna. Bu tabi benzetme yapıyorum. Ee, ondan sonra der ki ne yap et, ne yap et, toplumu geçme. İçinde bulunduğun toplumu geçme, aşma. Yani çok kazanma, çok başarılı olma. Ancak toplumdan ölen kişiler sanki rokete binmiş gibi başarılı olurlar. Bak, toplumdan ölen kişi. Al, bak Acun Ilıcalı. Heh, toplumdan ölmüştür. Bak ne diyorum? İçindeki toplum parçası sizlere ömürdür. İçindeki topluma ait parça sizlere ömürdür. Hiç kimseyi dinlemez. Hiçbir eleştiriyi dinlemez. Hiçbir yergiye kulak asmaz. Yani isterseniz sorun kendisine. Bildiğini okur ve onda sınır yoktur. Ve kendisi için çalışmaz sadece. Kendisi zaten nemalanır. Etrafındaki herkes için. Çünkü o sonsuzluğa açılmıştır onun bilinci. Ama daracık bilinci patlayıp dağılmıştır. Ondan sonra açılmıştır. Ya toplum senin bizim bilincimizi daraltıp bir kavanoza koyup kilitlemek ister. Ama biz evreniz. Evren kadar genişiz. Ama ne büyük laflar ya Rabbim. Biz evreniz, evren kadar genişiz. Ay. Klasik gelişim, klasik gelişim, ee, dur bakayım. Gelişim, kişisel gelişim lafları bunlar. Evren kadar genişiz. Ne demek yani? Evet. Ezbere de söylenmiş olabilir bu. Değil mi? Ee, evet. Ezbere de söylenmiş olabilir. Bilerek, bilinçli olarak da söylenmiş olabilir. Ama cümle aynıdır. Birisi onu biliyordur, birisi duymuştur sadece, <laughs> söylüyordur. Sadece duyduğu için söyleyen papağandır. Papağan da bir şeyi ezberlet, söyler. Eğer algıların çok iyiyse kimin papağan gibi olduğunu, kimin hissederek, bilerek söylediğini anlarsın. Ama gelişmemişse duya, duyargaların, diyelim algıların, sensörlerin her sakallıyı deden zannederse, her güzel cümleleri kullananı da vay adama bak ya da vay kadına bak falan dersin. Ne olursun yutarsın zokayı. Şimdi dünya hayatının amaçlarından birisi de ya Ee, birisi arkadaşlar bakın şimdi öyle bir cümle yazmış ki hocam oğlumun bugün sınavı sonucu vardı, geçemedi, puanı yüksek olursa şansı varmış hocam. E ne? Ne yani, değil mi? Ee, evet. Ailenin çocuğun hayatındaki <laughs> başarılarına eleştirel yaklaşmasının sebebi budur. dokuz alır, niye on almadın der mesela. on alır, de, der ki komşunun kızı da aldı falan. Onu babam da yapar der falan. O belli olur zaten. O anlaşılır hemen. Sen bana yetişemezsin der falan. Sen benim der işte mıştığım şey değil misin der falan. Dünkü e, çoktun da bugün mü koktun der. Ha, bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. <laughs> Evet. Şimdi bu cümle aslında şöyle. Sevmemek aslında ölmek demekmiş. Sevilmemek, pardon, düzeltiyorum. Sevilmemek ölmek demektir zanneder kişi. Gerçekten öyledir sevilmemek. Ama sevilmeme, e, sevilme ihtiyacı ve sevilme isteğinden vazgeçip büyüdüğün zaman tabii çocukken değil, e, ne yapmak lazım? Sevmeye geçmek lazım. Çünkü sevdiğin zaman ne yaparsın? Vay be dersin. Ha? Vay be dersin. Verdikçe bendeki sevgi artıyor dersin. Ya. Candan Erçetin'i yazmışlar. Bu Platon'dan sonraki en büyük Yunan filozofu bildiğim kadarıyla. Geç kalmadan kaybetmeyi öğren. Zaferlere ödül yalnızlıktır. Ha ha ha. Evet. Candan Erçetin şey değil miydi? Sokrates ile Platon arasında bir şey vardı. Ee, büyük bir felsefeci var. O değil mi?